Merhaba sevgili Yay burcu ve yükselen burcu Yay olanlar, iki bin yirmi dört yılı boyunca öncelikle Karma'nın Lordu dördüncü evinizde Balık burcunda olacak. Bunu belirtmek istiyorum ve yıl boyunca da sizlerin dördüncü evinizde ve Balık burcunda kalmaya devam edecek. Ve Kuzey Ay düğümü de beşinci evinizde Koç burcunda olacak sevgili yaylar. Ve Plüton da üçüncü evinizde Kova burcunda olacak. Yıl boyunca bunlar çok önemli transitler. İlk evvela bunları bir belirtmek istiyorum. Şunları bir kenara koyalım. Şimdi fakat çok kısa bir süreliğine Plüto e, yine iki bin yirmi dört yılında Oğlak Burcu'na şöyle bir geri dönüş yapacak ama senenin tamamını ve önümüzdeki yirmi senede Kova'da seyrine devam edecek. Şimdi bunlarla ilgili zaten bir Satürn Balık ve Plüton Kova için ayrı ayrı videolarım var. Lütfen bu videodan sonra onları dinlerseniz iki bin yirmi dört yılının sizler için nasıl geçeceğine dair daha da iyi anlamış olursunuz. Ve videolarımdan çok daha fazla verim alabilmeniz adına önce lütfen yükselen burcunuzu, sonra güneş burcunuzu, sonra da ay burcunuzu dinlemenizi tavsiye ederim. Ve eğer hala kanalıma abone olmayanlarınız varsa lütfen sizlere daha iyi içerikler üretebilmem adına kanalıma abone olursanız beni çok mutlu ve motive edersiniz diyerek söze başlamak istiyorum ve başlıyoruz şimdi. yirmi beş Mart'ta Terazi burcunda ve sizin on birinci evinizde beş derecede yarı gölgeli bir ay tutulması gerçekleşecek sevgili yaylar. Hayatınızın içerisinde yolunda gitmeyen, hayatınızdan böyle komple çıkartmak istediğiniz durumlarla ilgili, e, olmak ve bu on birinci ev konuları üzerinden hayatınızda bir bitiş yaşanacak demektir. Şimdi on birinci ev konuları bizim özellikle geleceğe yönelik hayallerimiz, ümitlerimiz, planlarımızla alakalıdır. Kariyerden böyle elde ettiğimiz gelirlerdir. Toplumdan e, ve toplu aldığımız pardon paralardır ve e, yüksekte bulunan kişilerden aldığımız destekleri gösteren ev alanıdır. Aslında bunun dışında da arkadaşlarımızı ve dostlarımızı da gösterir ama bunun dışında on birinci ev aslında dualarımızın ve dileklerimizin de gerçekleştiği ev alanıdır. Yine vakıf, dernek gibi kuruluşlarla ilgili olan ilişkilerimizi de gösterir. Bunlarla ilgili bir sonuçlanma yaşayabilirsiniz.
Taşınabilirsiniz. Sosyal çevrenizden uzaklaşabilirsiniz. Böyle bir durumu da anlatabilir aynı zamanda. Sonrasında daha sonra sekiz Nisan tarihinde on dokuz derecede Koç burcunda ve sizin de beşinci evinizde tam bir güneş tutulması yaşanacak iki bin yirmi dört yılı içerisinde. Çok güçlü bir güneş tutulması olacak bir defa. Şimdi güneş hem yüceldiği yerde hem de yücelim derecesinde on dokuz derecede olduğu için çok güçlü etkilerini hissedeceğiz. Şimdi burada bu güneş tutulması çok karanlık etkiler altında gerçekleşebilir diyebilirim. Neden derseniz bir kere karma ile bağlantılı ve Şiron'la bir kavuşum halinde olacak bir tutulma olacak bu aynı zamanda. Böyle Merkür'de retro, retroyken gerçekleşecek bir tutulma. Burası çok önemli. Burada ne yaşıyorsanız, yaşayacaklarınız karmanızla bir defa kesinlikle bağlantılı olacak ve burada yaşananlar da bundan sonra kaderinize tesir edecek bir tutulma. Bunu bir defa bir karma astrolog olarak çok net söyleyebilirim sizler için de sevgili yaylar. Dolayısıyla bu iki bin yirmi dört yılı içerisinde birçok yay burcunun da evlendiğini duyabiliriz. <laughs> Beşinci evden etki alacakları için aynı zamanda bir nevi artık kaderinizdeki kişiyle de böyle tanışabilirsiniz aynı zamanda. Hatta tanıştığınız kişiler ruh eşiniz olabilir sevgili yaylar. Karmik bağlantılarınız, karmik dönemler yaşayacağınız kişilerdir bunlar. Daha sonra yönetici gezegeniniz, yani şans ve bolluk gezegenimiz Jüpiter yirmi beş Mayıs iki bin yirmi dört ve dokuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar yaklaşık bir sene boyunca da sizin bu sefer yedinci evinizde olacak. Şimdi burası yedinci ev konumu itibariyle burası biliyorsunuz beşinci, evlilik evidir. Evlilik durumunu tetikler. Sanırım bu iki bin yirmi dört yılında bekar yay kalmayacak diyebilirim. Daha sonrasında on sekiz Eylül'e geldiğimizde dördüncü evinizde Balık burcunda yirmi beş derecede parçalı bir ay tutulması meydana gelecek. Ay tutulması etkileri çok güçlüdür. Her zaman burada başka olumsuz açılar da var. Dolayısıyla biraz kare açılar da var. Birazcık gergin bir ay tutulması yaşayacağız ve bu ay tutulmasını da bu sebeple çok önemsiyorum. Dikkat etmemiz gereken bir ay tutulması diyebilirim.
Ve sizin de dördüncü ev konuları üzerinden ev, yuva, aile konularıyla alakalı bütün bu saydığım konu başlıkları, taşınmak, belki yer değiştirmek, evle alakalı bir dekorasyon yapma durumu veya evi komple değiştirmek, taşınmalarınızla ilgili, mallarınızla ilgili, alım satım işlemlerinizle ilgili, bütün bu konu başlıklarıyla ilgili aileyi ilgilendiren durumları da içeren, aile içerisinde ne varsa böyle gizli saklı olayları mutlaka bu ay tutulması aynı dolunaylar gibi ortaya çıkaracaktır. Çünkü ay tutulmaları da dolunay gibi çalışır. Açığa çıkartıp olayı gün yüzüne çıkartır. Bu konu başlıklarından bir final yaşayacağınızı çok net söyleyebilirim. Tabii ki tutulma etkilerini hemen hissetmeyiz bizler. Etkiler bir hayli geniş bir zamana yayılır. Bunu da e, hatırlatmak istiyorum. Bu tutulmayla beraber komple bazı kişilerin hayatları değişecek ya da bazı olaylar hayatınızdan çıkacak ya da böyle komple taşınacak, e, yer değişikliği yapacak diyebiliriz. Bu ihtimalleri de bu tutulma çerçevesinde bulundurmak gerekecek. Ya da böyle bir durumun habercisi de olabilir. Burası tetikleneceği için. Fakat burada özellikle acele etmeden ne yapacaksınız, her ne yapacaksınız bu durumda sakin kalarak hareket etmek sizin çok yararınıza olacaktır sevgili yaylar. Daha sonra iki Ekim tarihine geldiğimde iki Ekim Terazi burcunda yine sizin bu sefer on birinci evinizde bu sefer halkalı bir güneş tutulması gerçekleşecek. on birinci ve beşinci evlerinizde on bir beş aksını tetikleyecek. Güneş tutulmaları her zaman yeni başlangıçlardır. on birinci evinizde gerçekleşecek sosyalleşmek, yeni bir arkadaş grubuna dahil olmak ya da kariyerden beklediğiniz bir para varsa bunu almak gibi e, iletişiminizin artacağı, farklı arkadaş gruplarına dahil olabileceğiniz bir zamanı da gösteriyor olacak. Fakat bu tutulma özellikle güney bendinde gerçekleşeceği için böyle e, karanlık etkileri de yani altında yaşayacağınız bir güneş tutulması da olabilir. Daha sonrasında Venüs on yedi Ekim ve on bir Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde burcunuzda olacak. Kendinizi böyle fiziksel olarak gerçekten çok iyi hissedebileceğiniz tarihlerdir bu tarihler. Yine dış görünüşünüz, imajınız hakkında bir takım değişiklikler yapabilirsiniz. Bugünler bunları tekrardan yenileyebilirsiniz imajınızı. Ve yine burcunuza geçen Venüs sizin mali durumunuzun gelişiminde mutlaka katkıda bulunabilecektir, katkı sunacaktır sizlere diyebiliriz sevgili yaylar. Ve yine Venüs on birinci evinizin de yönetici gezegeni olduğu için Böyle sosyalleştiğiniz çevrelerden arkadaş, eş, dost buralardan karşınıza çıkabilecek durum, kişiler oluşacağını da gösterir. Yeni bir ilişki fırsatı da hayatınıza gelebilir. Daha sonra Merkür'de iki Kasım tarihinden sekiz Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar Yay burcunda olacak. Tabi burada ileri geri retro yapacağı için biraz burcunuzda uzun kalacak sevgili yaylar. Tabi lütfen her zaman olduğu gibi Merkür zamanları hiçbir şeye ne yapıyoruz? Başlamıyoruz. Hiçbir anlaşmaya ne yapıyoruz veya sözleşmeye imza gerektiren hiçbir şeye imza atmıyoruz ve içinde bulunmuyoruz. Sadece bu dönemleri projeleri geliştirmek, işlerimizi olgunlaştırmak veya araştırma veya tamamlama süreci olarak değerlendiriyoruz ve Merkür Retro sürecinden sonra da burada işlerimizi hemen yürürlüğe koyuyoruz. Bunu da hatırlatmayı isterim. Yalnız e, haritalarında retro olanlar bu dediklerimi kale almayabilirler. Onlar yine e, onlar için hiçbir şey değişmeyecek. E, yine e, dediğim gibi hayatlarına devam edebilirler. Tabii bir de Merkür retro süreçlerinde e, olduğu zaman her zaman eski ilişkiler tekrar gündeme gelir. E, lütfen onun için adım atmadan evvel retro döneminin bitmesini bekleyin. E, ondan sonra adımlarınızı atabilirsiniz. yirmi altı Kasım on beş Aralık tarihler arasında Merkür Retro. Yalnız bu konuya bir şey daha eklemek istiyorum. Dediğim gibi kendi natal haritalarındaki retro olan kişiler, retro olan kişileri bu söylediklerim hiçbir zaman için etkilemeyecektir. Şimdi iki bin yirmi dört yılı için sizin hayatınızda evet güzel başlangıçlar var diyebiliriz sevgili yaylar. Ve benim anlattıklarım iki bin yirmi dört yılının şöyle baktığımızda gelen etkileriydi. Ve her zaman öncelikle bireysel haritaların çok önemli olduğunu söylemek istiyorum ve bunları tekrar hatırlatmak istiyorum sizlere. Astroloji bizlere sadece dönemeçleri ve sapakları gösterir ama yolu yürüyecek olan daima kişinin her zaman kendisidir. Onun için yol ne zaman çıkmaza doğru ilerlerse bu size anlattıklarım önünüzü bir aydınlatmada bir ışık olmasını temenni ederim. Ve yine her zaman olduğu gibi gezegen hareketlerini yönetebileceğiniz bir iki bin yirmi dört yılı yaşamanızı temenni ediyorum sevgili yaylar.